Merhaba gençler, Şeren Akademi'de kimya dersindesiniz. Bir bakar mısınız hocam bölümünde yeniden senin sorunu çözüyoruz. Sorumuza bakalım. Sodyum ve magnezyum elementleri ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Sodyum atomlarını bir arada tutan kuvvet metalik bağdır. Sodyum ve magnezyum metal midir gençler? Sodyum bir A grubunda bulunan bir metaldir. Elektron dizilimi nasıldır? Son yörüngesinde bir elektron vardır. Magnezyum son yörüngesinde iki elektron vardır. Sodyum bir A grubunda, magnezyum iki A grubunda bulunur. Birisi alkali metaldir, birisi toprak alkali metaldir. Peki sodyum atomlarını bir arada tutan kuvvet metalik bağ mıdır? Metallerin atomlarını bir arada tutan bağ metalik bağdır. Evet. Metalik bağ nasıl meydana gelir? Metal atomları bir arada bulunduğunda değerlik elektronları hem kendi orbitallerinde hem de komşu atomların boş değerlik orbitallerinde rahat rahat dolaşabilirler. Böylece elektronlar sadece kendi atomunun çekirdeği tarafından değil, komşu atomların çekirdekleri tarafından da çekilerek metal atomları bir arada tutunur. İşte metal atomları bir araya geldiğinde değerlik elektronlarını vermiş gibi davranan metal katyonu ve ortamda serbest dolaşan değerlik elektronları vardır. Serbest halde dolaşan bu elektronlar adeta bir elektron denizi oluştururlar. Elektronların oluşturduğu elektron denizi ile pozitif metal iyonları arasında elektrostatik bir çekim oluşur. Bu metalik bağdır. Şimdi bunca bilgiyi neden verdim ben? Metalik bağın tanımını yaptık ve metalik bağ metal atomlarını bir arada tutan bağdır. Peki sodyum metal mi? Evet. O zaman bu doğrudur. Metalik bağın gücüne nasıl bakıyoruz? Metal atomlarının çekirdekleri değerlik elektronlarını ne kadar fazla çekerse metalik bağın gücü o kadar fazladır. Peki proton sayısı fazla olan mı çeker daha fazla? Yani çekirdek yükü daha büyük olan mı daha fazla çeker elektronları? Çekirdek yükü küçük olan mı? Tabii ki çekirdek yükü büyük olan. Periyodik tabloda soldan sağa gidildikçe çekirdek yükü artmaz mı? Evet. Aynı periyotta bulunan metallerdir bunlar. Sodyum metali bir A'da, magnezyum metali iki A'dadır. Magnezyum metalinin proton sayısı daha fazla olduğu için, çekirdek yükü daha fazla olduğu için elektronları daha fazla çekecektir ve böylece metalik bağın gücünü artıracaktır. O zaman ne diyoruz? Magnezyumun metalik bağ gücü sodyumun metalik bağ gücünden daha büyüktür.
O zaman bu yanlıştır. Üçüncüye bakalım. Erime ve kaynama noktaları diyor. Yani hal değiştirme. Bağın gücü fazlaysa onun erimesi ve kaynaması daha zordur. Daha zor kaynar, daha zor erir. O zaman metalik gücü en fazla olan magnezyum olduğuna göre erime ve kaynama noktası sodyumunkinden daha büyüktür. Yani üçüncü de doğrudur. Cevabımız nedir gençler? C şıkkı. Evet gençler, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.